Alimin bir tanesinin talebesi var medresede. Talebesi bir gün rüyasında hocasının cehennemlikler listesinde olduğunu görüyor. Diyor ki bu şeytandandır diyor, hocama söylemeyeyim. İkinci gün görüyor, yine sineye çekiyor. Üçüncü gün yine hocasının cehennemlikler listesinde olduğunu görüyor. Varıyor diyor ki ne hocam böyle böyle bir rüya gördüm. Adınızı gördüm cehennemlikler listesinde. Hoca ne diyor biliyor musunuz? Evladım ben o rüyayı kırk yıldan beri görüyorum diyor. Ama benim yapabileceğim kul olarak bir şey var mı? Yok. Ben Rabbime sığınmışım. Ondan başka o ismi oradan silecek hiç kimse yok. Bütün insanlar bir araya gelse o listeden benim adımı kimse sildiremez. Sadece Rabbim var, ben ona tevekkül etmişim diyor. Bu sözden sonra rüyayı görüyor ve o listeden adı siliniyor. Sebep Allah'a tevekkül etmek. O günahta ısrar etmemek. Günahımız boyumuzu aşsa dahi Allah'tan umut kesmememiz gerekir. İşte Allah böyle affedicidir. Demek ki son nefese kadar kimsenin iman garantisi yok.